TikTok'u ben boşuna mı indirdim? Hani fena olacaktım bebeğim. Ne olacak bu işler söyler misin? Ne zaman canlı yayın açabilirim? Vallahi bana bir bıkma geldi. Ne zaman bin takipçim olur ki? Beklemekten sabrım da bitti. TikTok senin amacın neydi? Hadi gari beni keşfedin. Bu şarkıyı da ben besteledim. Allah'ım ne kadar zekiyim. TikTok benden sorulur bebeğim. Oh yeah, bitti video bu kadar.